Hoş geldiniz Melisa Hanım.
Hoş bulduk.
Ah Melisacığım, bu ne kadar güzel sürpriz. Hoş geldin.
Hoş buldum. Sizin tarifinizi denedim Suna teyzeciğim. Denemişken de ikram etmemek olmazdı. Hem babam da yok, çok sıkıldım.
Ah canımın içi, eminim çok güzel olmuştur. Çok teşekkür ederim güzel kızım benim. Ee, Zeliha'cığım bunu alır mısın? Gel biz içeri geçelim. Zeliha sen de Kanat'a haber verir misin? İnsin aşağı.
Yok ben sürpriz yapsam.
E, hadi bakalım. Hadi.
Tamam. <laughs> Vermeyeceğim.
Ya Melisa ver şunu. Ya aşkım ver şunu.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Geldi al hadi.
Ver şunu.
Hayır.
Bırak artık şu oyunu.
Bırakmayacağım. Sevgilim benimle ilgilenecek. <laughs> Beni sonsuza kadar seveceğini söyle.
Melisa ne işin var senin burada? Telefonda konuşmadık mı?
Sevgilim konuştuk da sürpriz yapmak istedim. Ben aptal değilim Kanat. Her şeyin farkındayım.
Neyin farkındasın Melisa?
Benden kaçtığının farkındayım tabii ki de. Anlat ikimiz de rahatlayalım hadi.
Madem her şeyin farkındasın, anlatacak bir şey yok. Denedik ve olmadı.
Sevgilim, yeterince denedik mi sence? Bizi hiç özlemedin mi? Bu odada ne kadar çok anımız var hatırlamıyor musun? Ben o zamanlara geri dönmek istiyorum.
Eskide kaldı o günler Melisa. Kazadan sonra hiçbirimiz, hatta hiçbir şey aynı kalamaz.
Kazayı bahane ediyorsun. Ekim yüzünden değil mi?
Ya Ekim'le ne alakası var? Yine başlama Melisa.
Tamam sevgilim, yükselme. Bak ben kızmıyorum. Seni anlamaya çalışıyorum. Bir şey söylemiyorum. Hadi gel otur. Hem ben alışkınım senin etrafında hayranların olmasına. Seni ancak rüyalarında hayal edebilecek kızlar hep oldu. Olmaya da devam edecek. Zaten çoğu nerede durması gerektiğini bildi. Bilmeyenleri de ben öğreteceğim. Yani Ekim gibilerine.
Yeter Melisa. Kendine bahaneler üretmeye bırak artık. Artık biz diye bir şey yok. Bitti. Olmayacak da. Lütfen. Bak lütfen bunu kabullen artık.
Kabulleneyim ha? Bence sen kabullen artık. Ekim'e aşık oldun değil mi? Onun yüzünden benimle birlikte olmak istemiyorsun değil mi? Kanat bir şey söylesene. Kanat bir şey söylesene. Niye susuyorsun? Bir şey söyle ne olur, bir şey söyle. Niye susuyorsun?
Bence kendi cevabını kendin verdin.
Nasıl? Nasıl?
Artık git Melisa.
Melisacığım. Aa ne oldu? Aa.
Hazır mısın?
<laughs>
Bir, iki...
Bu sefer fena.